Ben de bu birliğin ilk kurucu başkanı olan Mahmut Aydın'a verdiği emeklerden, gösterdiği sevgiden ve bizim büyüğümüz olmasına rağmen bize hizmet bile ettik, ettiğinden dolayı hakikaten çok e, gurur duyuyoruz, şükranlarımızı sunuyoruz. Ve kendisi bu yolda artık yorulduğunu, geri kalacağını söyledi. Biz ona disiplinde mutlaka yer alması gerektiğini, çünkü bu kurumun daha üstünde olan yer haysiyet divanıdır. Birliğin de üstündedir, her şeyin üstündedir. Bu kutlu görevde kabul edip de burada kaldığı için de teşekkür ediyorum. Arkadaşlar, hepinize katıldığınız için teşekkür ediyorum. Yolunuz açık olsun yola çıkanlara. Biz de yola çıkmak üzere hazırlıklarımızı yapalım. Allah yolunuz açık olsun.
Birliğin ilk kuruluşuna, ilk atılan kıvılcımdan beri işin içindeyim. Bugüne kadar hasta olarak, sağlam olarak elimden geldiği kadar hizmet ettim. Benim hakkım sizlere helal olsun. Ama ama sizler de hakkınızı helal edin. Şunu da söyleyeyim. Ben artık sağlık nedeniyle artık e, bu aktif göreve pek dayanamıyorum. Çünkü her ay git gel git gel git gel. Onun için disiplin kuruluna herhalde uygun gördü arkadaşlar. O, oy veren arkadaşlarım hepsine çok çok teşekkür ediyorum. İnşallah daha güçlü bir grup oluşacağız. Yani e, seçildi, kazandı, kazanmadı yok. Hep birlik, beraberlik içinde elimize geleni geri koymayacağız. Ve bundan sonra da söyleyeyim ben, e, evet başkan değilim ama her türlü bana ihtiyaç duyulursa, hükümette olsun, siyasette olsun, nerede olursa var gücümle çalışalım. Hepinize başarı diliyorum. Hayırlı olsun. Arkadaşlar, biliyorsunuz bir iş yapılırken onun muhakkak mutfağında olan birileri var. Onun için de ben Serap Hanım'ı huzurunuzda teşekkür ediyorum, kutluyorum. Çünkü iki üç aydır durmadan çalışıyor. Biliyorsunuz birinci seçim iptal oldu, gene çalıştı. Şimdi tekrar çalıştı. Huzurunuzda ona teşekkür ediyorum, başarılar diliyorum.
Merhaba Optisyen T V izleyicileri. Türk Optisyen Gözlükçüler Birliği Genel Kurulu'nun akşamında Mahmut Aydın'la birlikteyiz. Kendisi birlik başkanımız. Onun bu akşam son birlik başkanlığı görevi. Kendisi uzun süredir, e, birliğimizle ilgili, birliğimizin kurulmasıyla ilgili yoğun çalışmalar sarf etti. Özellikle pandemi dönemiyle ilgili de kendisi sağlık problemlerine rağmen uzun uğraşlar, büyük mücadeleler vererek optik sektörünün bir kazanımı olan birliği bir arada tutarak bu zamana kadar getirdi. Şu anda son başkanlık görevi. Yeni kurulacak bir yönetimde de pasif bir görevde kendisi yer alıyor. Kendisine sormak istiyorum. Ne hissediyorsunuz?
Mahmut Hocam.
Vallahi ben, ben kendimi çok mutlu hissediyorum çünkü altmış senelik bir rüyayı gerçekleştirdik. O da birlik hayal olduğu halde biz bunu güzelce e, meslektaşlarımızın hizmetine sunduk. Onun için kendimi çok mutlu, mutlu hissediyorum.
Sizce meslektaşlarımız bu odanın faydalarını görebilecek mi?
İnşallah görecekler ama e, inanmaları lazım her şeyden önce. Biliyorsunuz biz oda birliği kurduk. E, bir sürü mahkemelerle uğraştık.
Evet.
Yani en iyi meslektaşlarımız dahi mahkeme açtılar. E, bu bence yanlış bir şey. Çünkü bunu ödüllendirmesi gerekirken biz iki senedir mahkemelerle uğraştık. Yazık günah. Yani bir sürü de para harcandı.
Yani şimdi zaten belli bir e, hukuksuzluk gördükleri yerlerde davalar açıldı. Bazıları reddedildi, bazıları devam ediyor. Ama sonuçta bunlar hepsi geride kaldı.
Hepsini kazandık.
Hı hı.
Hepsi kazanıldı.
Hı hı. Şimdi peki bu süreçten sonra bu davaların bir etkisi kalmayacak. Yeni genel yönetim
Yok, bu yeni genel kuruldan sonra zaten kalmayacak. Çünkü e, genel kurulda o dedikleri şeyin hepsini ortada kaldı.
ortadan kalkmış olacak.
Evet.
Tamam. Ee, sizce bu dönem gözlükçü ve optisyen meslektaşlarımızı neler bekliyor? Bu süreç nasıl ilerleyecek?
Vallahi bu dönemde şunu söyleyeyim, bu pandemi dolayısıyla biliyorsunuz en büyük darbeyi gözlükçüler yedi. Göz doktorları ve diş tabipleri en fazla yakından ilişkileri olduğu için en fazla darbeyi bunlar yedi. Yani gözlükçüye doğru dürüst gözlük gelmedi. Göz doktoruna evet, evet, onun için çok büyük darbe yedi ve e, bir de biliyorsunuz bu bazı gruplar var.
Filtrasyon ekiplerine kaydırdılar.
Zincirler mağazası mesela. E, bunlar istediğin gibi haklarını oynatabiliyorlar. Ama tabii ki bizim esnaf da bunlara e, yetişecek kadar güçleri yok maddi yönden.
Yani mücadele, rekabet edebilecek bir şeyleri yok.
Güçleri yok, güçleri. Çünkü çok güç durumdalar.
Peki bunun e, çözümü birlik mi sizce? Birlikle mi bu çözülecek?
Bence birlik ve beraberlik. Birlik, beraberlik. Ben şunu söyleyeyim, ben bu zincir mağazaları da hepsi benim meslektaşım. Ben hiçbir zaman onları şey yapmam, karşıma almam. Çünkü onlar da meslektaşım. Onlar da bize esnaf için uğraşıyorlar. Ama sağ olsun bizim bazı arkadaşlar sanki böyle karşıdaki düşmanmış gibi hareket ediyor. Bu yanlış bir şey.
E tabii sonuçta orada da
Çünkü on, onlar da çünkü benim üyelerim. Onlar da bana aidat ödüyor. Birliğime aidat ödüyor. Odalarıma aidat ödüyor. Ve odaya, birliğe kayıt olmadan dükkan açamıyor.
evet.
Yani
Yani şimdi sonuçta meslektaşın burada eksik gördüğünüz şey nedir mesela? Yani sonuçta bir rekabet ortamı var. Yani bu rekabet ortamında e, bir adaletsizlik olduğunu mu düşünüyorsunuz? Yani nasıl bir adaletsizlik var?
ya ben en büyük diyalog eksikliği ben diyor.
Yani diyalog eksikliği var her şeyden önce. Mesela bizim Erzincan'da da açmışlar. Gittim geçen, hayırlı olsun dedim. Adamlar gayet olgun karşıladılar. Ve sonunda da duydum. E, demişler ki işte başkan geldi bizi tebrik etti. E, tabii yapacağım ya. Bu ekmek parası, herkes ekmek parası için uğraşıyor kimse.
E tabii sonuçta bir, bir yan mesleğimizin bir kısmı ticari ve gelir kazanmakla ilgili olduğu için yani bu mesleği zaten siz de biliyorsunuz.
Tabii tabii. Tabii tabii ya.
Bu mesleği optisyen gözlükçülerin olmasına rağmen sektörün nereden baksanız yüzde altmış beş, yüzde yetmişi mesul müdür sistemiyle çalışıyor.
Evet, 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 evet.
Yani burada genelde optisyenler işçi, çalışan, e, durumunda. Yani sonuçta onlar da buradan bir ekmek yiyor, burada bir iş kaynağı sağlıyor. E, onun için de hani gerçekten bir düşmanlık oluşturmak değil de ortak çıkarlar or- nasıl yani daha iyi bir, e, pazar ortaya çıkarabilir?
Ortak çıkarlar tabii tabii tabii.
Herkes bundan nasıl yararlanabilir?
Bu pastayı nasıl paylaşabiliriz? Şimdi şöyle söyleyeyim Engin Bey. Ben bin dokuz yüz altmış üçten beri bu mesleğin içindeyim. Ben yetmiş ikide diploma aldım, bin dokuz yüz yetmiş ikide. O zamandan bu tarafa hiç kesintisiz bu mesleği devam ettirmekteyim. Ama sağ olsun bizim arkadaşlar artık bunu bir sağlık şeyi olarak değil de bir ticaret şeyi olarak görüyorlar. Gözlükçülüğü aslında gözlükçülük bir sağlık hizmetidir. Bunu çok iyi bilmeleri lazım.
Tabii sağlık hizmeti tabii. Tabii.
Ama maalesef biz de bunu sağlık olarak değil de ticaret olarak.
Benim diğer bir, e, sorum, yani bu meslektaşlar bir şeyler bekliyor. Yani, e, ma-, aidat konuları belli, şu pandemi dönemindeki sıkıntılar belli. Yani meslektaş bunun karşılığında ne alacak? Yani oda birlik kuruldu. Ne getirecek onlara şu anda oda birlik?
Şimdi Engin Bey şöyle bir durum var. Şimdi ben de esnafım, ben de dükkan var. Ben de zorlanıyorum, ben de aidatları da ödeme zor. Benim meslektaşlarım zannediyor ki yönetim istediğin gün güllük içinde, gülistanlık içinde yiyip içip şey yapıyor, maddi durumu iyi. Ben de esnafım. Bunların aynı şartları ben de taşıyorum. Yani ben nasıl o arkadaşım aidatta zorlanıyorsa ben de o aidatta zorlanıyorum. Hatta ben şunu söyleyeyim, Erzincan gibi yerde hastanelerin hep kapalı. Göz doktoru geliyor. Ben Ankara'da görüyorum. Ankara İstanbul'da devam iyi kötü dükkanlarda çalışanlar var. Gelen giden oluyor müşteri. Ama Erzincan'da hiç o yok. Yani biz de çok güçlüler. Ama bunlar zannediyor ki yönetimcilerin hepsi gayet güzel durumları, işleri güçleri yerinde çalışıyor. Ama ben işte iki senedir ben doğru dürüst dükkanın başına durmadım. Her gün Ankara'dayım. Her gün Ankara'dayım. Pandemi dolayısıyla olsun gidip geliyorum. Otellerde kalıyoruz. Ben dükkanda olduğum zaman eğer dört tane iş yapıyorsam olmadığı zaman bir tane yapılıyor.
E, tabii.
Ama bunları düşünen yok ya bizim meslektaşlar. Ben işte ee, az evvel de dedin ya bir pasif görev. Ben pasif değil. Şimdi şöyle yaşım oldu altmış dokuz. Artık daha gençlere bırakalım dedim. Gençler de herhangi bir durum olursa bize danışsınlar. Ee, şeyde yani pasif de değil. Ee, Yüksek Disiplin Kurulu Başkanlığı görevim var. Ayrıca bir de şey e, Onursal başkan olarak şey yapıyorum.
Hı hı. Ya tabii şimdi başkanlıktan şimdi böyle bir normalde aslında başkan da olabilirdiniz.
E tabi olabilirdi ama e, arkada benden sonra gelenlere yer açalım.
Yani orada arkadaşlar tabii. Tabii en doğrusu o zaten. Yani sizin de verdiğiniz emekler gerçekten bunun için de size minnettarız. Onu da tekrar söyleyeyim.
Sağ olsun, Allah razı olsun. Bütün
Ee, yani işte bizim de eksik kaldığımız, yani bizim sektörün de merak ettiği en büyük ne de şeylerden bir tanesi yani e, bize ne gibi bir getirisi olacak, neler sağlanacak, bunları çok merak ediyorlar. Neler olabilir? Ee, bunların beklentisi içindeler. Ya biz de genelde bununla bir soru, bir cevap almaya çalışıyoruz.
Şimdi, şimdi her şeyden önce bir kuruma gittiğin zaman karşısında bir kurumu görecek. Karşıdaki kurumda. S S K olsun, Sağlık Müdürlüğü olsun. E, nihayet biz de bir kamu kurumu oluşuyor. İster istemez bir ağırlığımız olacak. Her konuda. İstediğimiz şeyleri yapmaya uğraşacağız bize. Yaptığımız güçlerimiz de olacak bizim de. Yani bir kamu kurumu karşısındayız artık. Bunlar da mesela şöyle söyleyeyim, S S K ile olsun sözleşmeler yapılacak. Bunların hepsini yapmak zorundalar.
Peki bu dönem siz S G K sözleşme protokolleri neden yapılamadı? Sıkıntı neydi?
Onu e, S S K kendi şeyini artık yani kanundan üstün tuttu kendini. Ama şu anda mahkeme açıyor, onu da söyleyeyim.
Hmm. Yani normalde protokolü yapması gerekirken yapmadı.
Yani ben <clears throat> şart, hatta ben şunu söyleyeyim, bundan iki üç ay evvel Binali Bey'le gittik, görüştük bu konuyu. Dedi bunlar kanunun üstünde değil ki nasıl bunu yapmazlar dedi. Ve şu anda sözleşmemiz hazır. S S K e, bakanının önünde bekliyor. Her şey bitmiş.
Peki gözlük ödemelerinde S U T'ta bir iyileştirme söz konusu mu? Bununla ilgili bir çalışma var mı?
O, o da, o da var, çalışmamız var. Şöyle ki e, mesela üç senede bir gözlük ödeniyordu. Bunu iki yılda bire düşüreceğiz. Ayrıca çocuk, çocukların senede bir olsun üç sene ya. E çocuğu gözlüğü veriyorsun, altı ay sonra bakıyorsun çocuğun yüzü büyüdü, küçük kaldı gözü.
Hı.
Sonra <clears throat> bir de şey durumu var. E, sıfır yirmi beş dioptri artı şey var. Onları da on, onu da tabii onu da şey yapacağız.
Artı elli yerine sıfır yirmi beş dioptri.
Çünkü şöyle bir durum var. üç sene e, bekletmenin e, yani üç senede bir gözlük vermenin devlete zararı var, faydası yok. Çünkü adam diyor ki ya bir sene daha bekleyeyim ben, iki sene, üç sene dolacak ya, iki sene dolmuş, bir sene daha bekle. O zaman da göz elden gidiyor. Belki devlet elli liralık bir şeyle kurtaracağı gözü elli bin lirayla kurtarıyor. Yani sağlık çok önemli.
Evet. Tabii göz sağlığı zaten,
Sonra çocuklarda e, üç senede bir gidiyor çocuk muayeneye. E, çocuğun bazı göz kusurları oluyor. Bakın ilerleyip gidiyor. Ağaç yaşken eğilir. Zamanında eğer tedbir almazsan o çocuğun gözünü de kaybediyor. Yani bu, biz burada yani bir meslektaş paza, para kazansın diye değil.
tabii göz tembelliği tabii.
Biz sa- devletin sağlık yönünde vatandaşa da yardımcı olmasını istiyoruz.
Tabii. Şimdi peki bu Ödeme sisteminde bir iyileştirme olabileceği, yani
Onu kesin olacak çünkü kendileri bize söyledi. S S K kurum, e, Sözleşme Kurum Başkanı özellikle onlar bize teklif ettiler.
hmm, arttıralım falan.
E, sekiz on senedir hiç bir kuruş, hatta on altı senedir bir kuruş zam almadınız. Bir teklif edin de size biz zam verelim diye. Biz dedik biz zam istemiyoruz. Bizim en büyük dileğimiz üç seneyi iki seneye indirelim. Bu sıfır elli dioptriyi kaldıralım. Bir de çocuklardaki bu iki sene, üç seneyi altı aya veya bir seneye indirelim.
Hmm. Ama tabii şeyde zam yapmaları da çok önemli. Maliyetleri çok arttı. Yani düşün iki bin sekizdeki e, ortalama bir kur fiyatıyla bugünkü kur fiyatı arasındaki fark bu kazancını da etkiliyor ki o kadar kazanacak bir e, ücret talep etmiyor.
Tabii çok farklı. Ya zaten biz eğer o kura göre ayarlaması istesek var ya, şu anda bir gözlüğün en az yüz altmış lira çerçeve parası ödemesi lazım devletin. Yalnız çerçeveyi.
Evet, ortalama iki yüz seksen liraya falan geliyor işte cam çerçeve.
Evet yani, yani ama biz bunu da istemiyoruz. Ya biz diyoruz ki
Yani iyi olmaz mı? Niye olmasın?
valla bence şöyle bir şey var. Evet, bazı arkadaşlarımız diyor yüz lira olsun, seksen lira olsun. O zaman şöyle bir şey söyleyeyim size. Diyelim ki vatandaş geldi yüz liralık bir çerçeve aldı. Devlet de seksen lirasını ödüyor bunun. O yirmi lirayı da vermeyecek diyecek, başka diyecek. Ama şimdi istediğin farkında alabiliyorsun. Yani şu anda e, hasta zorluk çekiyor, esnaf değil. Bu fiyatların düşük olmasıyla. Çünkü ben farkımı alıyorum.
Ya tabii.
İster istemez farkımı alıyorum vatandaştan.
Tabii zor durumda bu sefer de vatandaş kalıyor.
Zor durumda vatandaş kalıyor. Hasta yani e, sağlıktan faydalanacak kişiler esas zor durumda kalıyor. Yoksa ben ne de olsa farkını alıyorum. Kesiyorum faturamı, farkımı alıyorum.
Ya tabii bir de o tarafı var şeyle ilgili. Şimdi peki bu o, meslektaşlarımız optisyenlik ve gözlükçülükte bir etik kurallar belirlenmesi, bir de deontoloji tüzüğüyle ilgili çalışmalar genel kurulda kabul edildi.
Evet, etik kural tabii. Evet. Evet, evet, evet.
Bunların e, işleve alındığı zaman sizce Türk yani optisyen ve gözlükçülerin içerisindeki bu yapısal problemleri çözebilecek ayarda bir şey mi hazırlandı?
O, olacak ve ve meslek, meslek saygınlık kazanacak her şeyden önce.
Çünkü ben göremedim o neler olduğunu. Ya bu bireysel şimdi
Tabii. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Bugün eczaneye gidiyorsun. Aspirin kaç lira? beş lira. Eczanesinde aynı, B'de de aynı, C'de de aynı. Ama bizde gözlükçüde bir, bir ne gidiyorsun elli lira, öbürüne gidiyorsun seksen lira, öbürüne gidiyorsun kırk lira.
ama bizde şöyle bir şey. Ee, onların eczacıların ilaçlarını devlet belirliyor. Sağlık Bakanlığı.
Regüle etmiş o piyasayı.
E, bizim de işte
Elektriği de mesela devlet regüle ediyor. Benzini de regüle ediyor. Serbest piyasa ekonomisine göre devletin yaptığı da aslında doğru bir şey değil. Piyasaya göre. Ama kendi menfaatini düşündüğü için devlet ilaç ödemelerinde ya da işte bu tarz e, sıkıntı oluşturabilecek, toplumun tamamını etkileyebilecek problem çıkmasın diye bu tarz şeyleri kendisi regüle edebiliyor. Şimdi orada bizde şöyle bir durum oluyor. Biz piyasayı regüle edebilecek bir fiyat listesi mi? Ya da hizmet e, fiyat nasıl bir şey planlıyorsunuz?
şimdi şöyle, şimdi şöyle bak, bak şimdi şöyle bir şey var. Bizde şöyle bir şey var. Mesela diyor ki şu çerçeve yirmi liranın altına satılamayacak. Yukarıya satabilirsin.
Taban fiyatı uygulanacak.
Tabii tabii. Cam şu fiyatın altına satılamayacak. Ama üstünde satabilirsin. Kaliteli mal getir satarsın. Yani bu bakımdan biz rekabet dursun ki herkes eşit.
Hmm.
Yani bir de saygınlık kazanır gözlükçü. Ben
Peki hukukçumuz ne diyor bu konuda? Böyle bir serbest piyasa ekonomisinde bir fiyat listesi çıkarmanın herhangi bir sıkıntısı olur mu? Çünkü ben geçmiş dönemdeki odaların böyle fiyat düzenlemeleri yaptıkları zaman rekabet kurulundan çok milyon T L'ler cezalar ödediklerini biliyorum.
cezalı geldi, evet, evet.
Bize böyle bir şey olmaz herhalde. Yani biz neye dayanacağız bunda?
Şimdi olmaz çünkü şöyle bak, şöyle bir şey olur. O zaman biz eğer bu dediğimiz kurallar tam oturursa cam depolarıyla da konuşacağız, gözlük depolarıyla da konuşacağız. Arkadaşım şu fiyattan yukarı satamayacağız. Herkes belli bir fiyat. E şimdi bakıyorsun aynı cam birisi üç yüz lira satıyor, biri dört yüz lira satıyor, biri sekiz yüz lira satıyor. Biz bu cam fabrikalarıyla da gidip konuşacağız arkadaşlar. Kusura bakma. Gerekirse birlik olarak cam ve çerçeve kooperatifi kuracağız. Yani amaç mesleği ve meslektaşı korumak.
Peki birliğin tabii korumak amaçlı. Peki birlik kooperatif kurabilme yetkisi var mı yasal olarak?
Var, var, var.
Yasal olarak kooperatifler kurabiliyorlar.
Tabii, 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 tabii yapabiliyor.
Peki iktisadi işletme kurabiliyor mu?
Tabii yapabiliyor, yapabiliyor tabii.
Bunları da kurabiliyor.
Tabii yapabiliyor.
Ha, bu da tabii ki de piyasa.
Zaten işte bu yarınki şeyde Allah izin verirse onların hepsini şey yapacağız.
Kooperatif kurulacak mı şimdi mesela?
Tabii onların hepsi. İşte yani genel kurula şey yapacağız. Büyük genel kurula teklif edeceğiz.
Teklifte.
Onlar da artık her şey genel kurulun elindeki bir iş.
Şimdi peki e, meslektaşlar bunda bir zorunluluk hissedecek mi bu kooperatiflere katılıp bu ürün alım işlerini burada yönetmekle ilgili?
Şimdi tabii ki şey yapar, ucuza gelir. Bunun için niye yapmasın ki?
Tabii menfaati bile uygun olursa.
Tabii, tabii menfaati tabii tabii çok şey. Mesela şöyle bir şey söyleyeyim. Eskiden Eksen Grup vardı biliyorsun gözlükçü.
Hı hı.
Herkes gidip oradan alıyor. Gayet de güzel. Herkes karındaydı. Hiç rekabet de yoktu. Herkes aynı fiyatta satıyordu malını. Gayet de güzel bir şey vardı.
İzmir'deki Eksen. Hı hı.
İzmir'de şimdi kapandı gitti. Standart mesela vardı.
Hı hı.
Ya onlar şimdi şöyle bir durum var. Mesela piyasaya ulaşma koşulunda dünyada şöyle bir durum var. Global olarak internette insanlar ürünlerin fiyatlarını görebiliyorlar, kıyaslayabiliyorlar, değerlendirebiliyorlar. Ve buna göre de kendisini bir alışverişe hazırlarken bu değerlendirme yapıyor. Şimdi böyle bizim piyasada da sığ bir piyasa, yani reçete çıkış adeti az. Böyle bir sığ piyasada böyle bir şeyin rekabet açısından daha kötü sonuçlar doğurur mu sizce? Mesela adam iş yapamıyor. O gün geldi ya elli lira satacağıma kırk liraya satarım, otuz liraya satarım. Piyasayı daha aşağı çekmeye başladı. Bu tarz olayların yaygınlaşması durumunda
İşte o zaman cezalı duruma düşecek.
ama mesela şimdi şöyle de bir durum var, yani siz taban fiyatı da belirleyemezsiniz. Ee, taban fiyat da belirleyemez normalde rekabet kuruluna göre.
Tabanı, tabanı bildirirse tabanı karışmayız. Tabanı mecbur şey olur. Şu fiyatın altında satılamayacak mal.
O yani eğer hukukçunuz bu konuda sizi eğer destekliyor ve bu tarz bir çalışmanın olabileceği söyleniyorsa optik sektörü için çok iyi bir durum.
Tabii. Tabii. Tabii.
Yani bunun altında da satışlar yapıldığı zaman da e, belli cezai yaptırımlar geldiği zaman da önüne geçilmiş olur problemlerin.
Sonra bizim en büyük, evet, en büyük bizim eee, şeyimiz, derdimiz işportacılar. Mesela haz, haz, hazır göz, bunu da eee Sağlık Müdürlükleriyle, Sağlık Bakanlığı'yla da görüştük.
Bunlarla ilgili ne yapılacak? Evet.
Valilikleriyle de görüştük. Hatta şu anda Erzincan Sağlık Müdürlüğü bunun önlemini aldı. Mesela cam ürünlerinde şurada burada hazır gözlükle satan onları tamamen toplattırıyor.
Hmm. Şey var, bu piyasa gözetim denetleme mekanizması şu e, yasası çıktı biliyorsunuz.
Evet.
Onu takip ettiniz mi? Orada da mesela çok güneş gözlükleri olsun, bu e, tekstil firmalarında satılan güneş gözlükleri standartlarının ve e, belli kanunun yönetmeliğin belirlemiş olduğu standartlarda iş uygulanması belli kuralları var.
Olması şart tabii.
Bir koordinasyon merkezi kurulup buradan yönetilecek.
Girdik. O, o girişimde bulunduk. İnşallah bu yeni yönetim tabii tabii.
Sivil, sizler, siz de gideceksiniz herhalde. Sivil toplum şeylerini de çağırdılar oraya.
Bu iyi, evet tabii. Bu yeni yönetim inşallah onu çözecek.
Hı, o da çok güzel. O da
Çünkü şöyle bir şey var. Bugün e, şu camın belli bir odak merkezi var. Ama işportada satılan cam bu odak merkezi yok ki. Bakıyorsun gözü fayda yerine zarar vermeye başlıyor bir müddet sonra.
zaten kanunen de mihraklı.
Kanunen. E, güneş gözlüğü de aynı vaziyet.
As
Ultraviyole ışınları gelip gözü mahvedip bırakıyor.
On tabii onların bir standartı var Türkiye'de.
İşte onun için
Onun ama bunun önlemini önceden alırken de bu standartları da ilk önce bizim meslektaşlarımız da, gerçi biz ürünlerimiz tabii ki de e, standartların içerisinde ama bazı prosedürler var. Ürünün yanında etiketinin olması, ürünün açıklaması, işte kullanım koşulları, kullanım her şey olması gerekiyor.
şart. Evet. Kimliği yazılı olacak. Her şeyin kimliği olması tabii.
Bunların da hazırlıkları, bunlarla ilgili sizin peki ön hazırlığınız var mı?
Var, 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 var.
Toptancılarla, ithalatçılarla görüşüyor musunuz?
Onların tabii devam et, devam et tabii, tabii.
Bunlarla ilgili hazırlıkların yapılması.
Hatta bakanlık düzeyinde, Sağlık Bakanlığı, Ticaret Bakanlığı düzeyinde bu işlere çalışma devam.
Bu da bizim mesleğimiz için çok büyük kazanım olacak.
Tabii, tabii, tabii.
Belki güneş gözlüğü sektörünün Bayağı bir bölüm, iyi bir bölümünü tekrar kendimize çekebiliriz. Çünkü bu tarzda maliyetleri de aştığı için de bu tarz kalite tabii güven.
Ya kalite hiç olmazsa kalite ve yani tabii.
Avrupa'da da öyle mesela. Herkes, ben gitmedim ama Avrupa'ya e, giden ve orada bu mesleği icra eden, orada ticaret yapanlar yani diyor Avrupalı gidip de almıyor o tarz ürünler.
Almıyor. Evet, tabii tabii tabii.
Hep genelde kaliteli ve standartı bildiği için, bilinçli olduğu için gidip o tarz alışverişler yapmıyor.
Kaliteli tabii tabii.
Onlar hep genelde böyle kenarda köşede kalıyormuş. İnşallah bizim mesleğimizde de bu geri kazanılır.
İnşallah inşallah.
Bizim de en büyük temennimiz o.
Tabii tabii tabii.
Şimdi e, yarın da başkanlık göreviniz
İnşallah hayırlısıyla devrederiz.
bitiyor.
Hiç belli olmaz. Bir baksın gene vatandaş diyor ya sen başkan yapacağız dedi. Ama ben istemem. Ben yani hakikaten e, ben hakkımı helal ediyorum. Onlar da bana helal etsinler.
Helal hoş olsun. Ya ben zaten sizle görüşüyoruz.
Şahıs evet.
Arıyorum hep iğneyle hastanede vakit geçiriyordunuz.
Tabii tabii.
Hele pandemi döneminde de Allah vere de yani e, iyi ki bir sıkıntı geçirmediniz.
Evet.
İnşallah bundan sonra da virüs virüs inşallah bir şey olmaz.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Çünkü siz herhalde akciğerlerinizde astımla ilgili bir probleminiz de vardı.
Astım da var, şeker var, tansiyon var, kalp var.
Yani saatli bomba gibi gelip gidiyor musunuz Ankara'ya?
Evet, evet.
İşte inşallah meslektaşlarımız da kıymet kadir bilir.
İnşallah.
Ee, odalarla ilgili inşallah düzenli, yani bir ayrıştırıcı değil, gerçekten birleştirici, herkesin menfaatlerini, e, mesleğin, toplumun, halk sağlığını gözetecek şekilde bir bir araya gelip hep birlikte hareket oluştururlar. Bizim de temennimiz o.
Vallahi biz, e, ben şunu söyleyeyim, biz biz e, meslektaşlarıma güzel bir miras bırakıyoruz.
Ayrılık gayrılık olmasın sektörle ilgili.
Yeter ki bu mirası iyi kullansınlar. Yani az evvel ne dedim? kırk senedir bırak odanın birliğinin kurulması, ismi bile zikredilemiyordu. E şimdi odamız da kuruldu, birliğimiz de kuruldu. Hayal edebilir miydi?
Evet.
Ve eczacılar kırk sene evvel bizden elli sene evvel kuruluyor. Biz şu anda onlardan daha ilerideyiz bazı konularda.
Ee, şimdi bir de meslektaşlarımız biraz sabırsız. Meyvelerini de görmek istiyor hızlı bir şekilde.
Evet, acele olmaz ama biraz her şeyden önce bizim mesela biliyorsunuz pandemi girdi, mahkemeler girdi, hiçbir iş yapamadık.
Bakacağız nasıl bir...
Yoksa şimdiye kadar bizim genel kurullarımız çoktan bitmesi lazımdı.
Ya zaten pandemi, pandemi olayı bayağı bir e, süreci uzattı.
Her şeyi yapması. Mahkemeler gene aynı vaziyet. Olur olmaz mahkemeler açtılar, hiç yok yere.
Mahkemeler zaten e, şöyle e, kayda değer zaten iki üç tane mahkeme var. O diğer mahkemeler başka taraflardan açılmış. Yine yine delegeler içerisinden mahkeme açanlar var, yönetmenlikler.
Evet, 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 evet. Hala da devam ediyor.
Yani şöyle söyleyeyim size, e, bugün yine aday olanlar da mahkeme aç.
Ya şimdi
Mahkeme açanlar da şu anda aşağıda adaylar yani delege olarak da.
evet, evet, adaylar.
Şimdi buna baktığınız zaman da yani bazı şeylerin de e, Hukuka uygun olması ve temellerinin sağlam olması ile ilgili belki insanların endişesi vardı ama bu genel kurulla herhalde bu endişeler de ortadan kalkmış oldu.
O bitti. Bitti. Hepsi bitti. Onların evet. Onun çok.
Yani bundan sonraki zaten seçilmiş asil yönetimler geldiler burada. Meslektaşlarımız seçti bu insanları. Onlar da buraya geldiler. Yeni bir e, ana beyin organını oluşturdular. Şu anda tamamıyla demokratik, gayri hukuki olarak her şey yerinde diyorsunuz.
Gayet güzel bir şey oldu evet. Evet.
Mirası da teslim ediyorsunuz gençlere de.
Teslim ediyoruz. Allah hayırlısı kullanmasını nasip etsin. Sen T V'ye çok teşekkür ediyorum. Bu meslektaşlarımızın sorunlarını dile getirdiği için. İnşallah bundan sonra daha da sık görüşeceğiz.
İnşallah.
Ben hani başkan olurum olmayayım yine. Ben her anki gelip ziyaretinize gelirim.
Yani her zaman <laughs> insani olarak da.
Her konuda üstümüze düşeni yapacağız.
Sayın Başkanım, çok teşekkür ediyorum sohbetiniz için, beni ağırladığınız için çok sağ olun.
Ben, ben teşekkür ederim. Sağ olun. Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.
Ee, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Optisyen T V'yi izlemeye devam edin. Sosyal medyada, YouTube'da, Instagram'da. Herkese iyi akşamlar diliyorum.